Hi, my name is Lawrence.
معكم محمد صيام، واليوم
مرحبا، معكم رياض حتى نحكي عن أجدد.
Hi, this is Jay. Today we're gonna.
Hi, my name is Albert and I'm here to talk about.
Hi, this is And we're going to talk about Hi, this is Sima.
I'm Khadija from MediaCast.
Hello everyone, this is Bilgehan from.
Hi, my name is Furkan.
Hey everyone, Welcome everyone.
We are going to talk about
Hi guys,
Camera.
Herkese tekrardan merhaba. Şimdi sevgili kullanıcılarımızdan Servet Dilber'le bir sohbet gerçekleştireceğiz. Servet Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir umarım. Servet Bey, öncelikle kendinizden ve Medyascope'tan birazcık seyircilerimize bahsedebilir misiniz lütfen?
Medyascope temel internet tabanlı video bazlı yayıncılık yapıyor. 2015 yılından beri Periskop başta olmak üzere YouTube ve Facebook ve kendi web sitemiz üzerinden %80'i canlı yayın olmak üzere video yorum ve belgesel yayınlayan bir platform, gazetecilere ait yönelik bir platform, Ruşen Çakır'ın kurmuş olduğu. 2015 yılında bir iPad tabletle bu işi yapmaya başlamıştık. Daha sonra analog ya da işte konvansiyonel broadcast cihazlarıyla çok kameralı bir sisteme döndük. Daha sonra zaman içerisinde hem gelişen yayın teknolojisine hem gelişen cihazlara paralellik sağlayarak stüdyo ve işte reji ekipmanlarını geliştirerek günümüze kadar devam ettik.
Gerçekten ilginçmiş. Özellikle iPad'le başlamış olmanızın getirdiği herhalde zorluğu şimdi hiç aramıyorsunuzdur bile diyebilirim. Peki bu süreç içerisinde size sormak istediğim şu. Evet, belki bir iPad'le de yayın hayatına başlayabiliyor artık insanlar teknolojinin getirdiği avantajlar sayesinde. Fakat bu süreç içerisinde yaşadığınız zorluklar açısından bize anlatabileceğiniz bir şeyler var mı? Örnek veriyorum, evet ben herhangi bir kamerayla, hatta insanlar artık telefon kameralarını kullanarak bile bu tarz yayınlar gerçekleştirebiliyorlar. Bir yayın yapabilirim, bir haber programı belki yapabilirim, doğru. Fakat elbette ki bunun getirdiği bazı dezavantajlar da vardır diye düşünüyorum. Bu süreç boyunca yaşadığınız en büyük zorluklar nelerdi sizce?
Yaptığınız yayınların sürekliliğiyle ilgili bu iş birazcık. Öyle düşünüyorum. Yani eğer bir cep telefonuyla da tabii ki çekim yapabilirsiniz. Ama gün içerisinde yaklaşık 17-18 şey yapılıyorsa, bir program yapılıyorsa şeyde, stüdyoda, yayın akışında bu 17-18 yayını tek tek çekip cep telefonuyla ya da başka kameralarla, DSLR'la ya da video kamerayla çekip 2-3 kameralı bir sistemde bunları kurgulamak, pre-recorded yapılmış şekilde YouTube'a ya da diğer yayın araçlarına yüklemek çok zaman isteyen bir durum. Bunun video miksajlarını ve ses miksajlarını, geçişlerini vesaire bütün hepsini çekim sırasında çözmek gerekiyor. Bunun için de derli toplu bir yayın sistemi gerekiyor esasında. Her ne kadar biz bir televizyon değiliz, televizyonda olmayacağız, hep internet üzerinden yayın yapacağız diye kendimizi tanıtıyoruz, ifade ediyoruz. Ama işte hız ya da zamanla yarıştığımız için ya da gün içerisinde çok fazla yayın yaptığımız için bunların çekim sırasında hallolmuş olması gerekiyor. Bu yüzden de çoklu kamera yayın sistemlerini kullanarak işte programın süresi yarım saatse bütün prodüksiyonu yarım saat, bir saatse bir saat içerisinde bitirmek gerekiyor. Keza canlı yayınlar sırasında da izleyiciye, dinleyiciye daha düzgün iş akışı da yapılmış işler sunmak için bir prodüksiyon sistemi gerekiyor. Bir canlı yayın prodüksiyon sistemi gerekiyor. Burada karşılaştığımız zorluklar derseniz tabii ki önce iPad'le tek kamera açısından yayın yapıyorduk. Daha sonra kamera sayısı 2'ye, daha sonra 3'e, daha sonra 4'e çıktı büyük stüdyoda. Bunu idare etmek için bir video miksere ihtiyacımız vardı. Bir dijital olmayan bir mikserle işe başladık. 4 input'u, 4 girişi olan bir şeydi bu. Video mikserdi. Farklı bir markanın. Daha sonra buna çeşitli bilgisayar görüntülerini, PowerPoint sunumlarını ya da daha önce kaydedilmiş videoları göstermek gerekti. Böyle böyle derken hepsi bir arada sistemler arayışı dahil oldu. Yani bir günün sonunda geldiğimiz noktada hem ekonomik olması açısından hem pratik olması açısından hepsi bir arada bir sistemi kullanmak.
Anlıyorum. Çok merak ettim. İnternet üzerinden yayın yapıyorsunuz ve yapmaya devam edeceğinizi söylüyorsunuz. Peki bunun belirli bir sebebi var mı? Yani teknolojik durumdan ötürü mü? Yani ekip ya da ekipman durumundan ötürü mü? Yoksa bir tercih meselesi mi? Bunu aslında merak ediyoruz diyebilirim.
Yani bir tercih meselesi çünkü günümüzde televizyon ya da televizyonculuk artık hani öldü demek biraz büyük bir laf olacak ama televizyonların kullanım şekli ya da televizyonların gündelik hayatımızdaki yeri çok azalmış durumda. İnsanlar kendilerine dayatılan ya da kendilerinin önüne konulan hazır şeyleri seyretmektense kendileri istedikleri zaman istedikleri yerde izleyebilecekleri ya da tüketebilecekleri içerikleri kullanmayı tercih ediyorlar. Bunun da en çok tüketilme mecrası internet. YouTube olmaz, başka bir mecra olur. Sizin kendinize ait web siteniz olur. Bir tarafı bu. En büyük tarafı bu aslında. Medium'un yayın ortamının evrilmiş tarafı burası. İkinci açıdan bakarsanız işin ekonomik tarafı var tabii. Hani bir parasal yayına çıkmaya kalkıştığınızda bunun hem bant kira ücreti hem sizin prodüksiyonda kullandığınız ekipmanlar, cihazların bütçesi işi birazcık şey yapıyor, maliyetini çok fazla şekilde arttırıyor.
Anlıyorum. Peki Servet Bey, halihazırda sizin bir TriCaster HD 4 Mini kullandığınızı biliyoruz. Peki NewTek size bu iş akışınızda, bu aşamalarda, bu prodüksiyonlarınızda neler kazandırdı sizce? Neden böyle bir cihaza ihtiyaç duyduğunuzu düşündünüz? Ya da bu cihazdan sonra iş akışınızdaki değişimler, kolaylıklar ya da zorluklar, iki yönü de neler oldu sizce?
Bu TriCaster'dan önce yine bir dijital hepsi bir arada bir yazılım sistemi kullanıyorduk. Bu da TriCaster'a çok benzese de yine bir bilgisayara dongle'la dahil edilen bir şeydi, sistemdi. Burada bizim en çok canımızın yandığı nokta yazılım ve donanımın birbiriyle uyumsuzluğundan kaynaklanan problemlerle baş etmekti. Yayın sırasında aplikasyonun çökmesinden tutun da işte kullanılan capture kartlarının Windows işletim sistemiyle uyumsuzluğu ya da bazı durumlarda randıman almadan çalışması bir problem yaratıyordu. Bunun üzerine başka bir hepsi bir arada dijital sistem arayışına giriştik. Denk geldiklerinden bir tanesi de TriCaster'dı. Hem sizin ofisinizden başka bir yerde demosunu inceleyip cihazı ve yazılımı biraz inceledikten sonra arayüzünün basitliği ve işte klasik bildiğimiz analog resim masalarına ya da video mikserlerine benzerliği, kullanımı kolaylığından dolayı tercihimiz bu yönde oldu. Bir kere ekonomik anlamda bir faydası var. Şöyle ki hepsi bir arada olmasının bir medya oynatıcıları kendi içerisinde iki tane video oynatıcısı var bildiğiniz üzere. İki tane de grafik resim oynatma modülü var. Bir tane de ses, aslında 5 tane medya player'ı var. Bunu normal bir konvansiyonel sistemde yapmaya kalksanız 5 tane ayrı cihaz almak durumundasınız. Ayrıca bir kayıtçı almak durumundasınız. Bir panel almak durumundasınız vesaire. Bunlar arka arkaya girdikçe maliyet çok fazla artıyor. Hepsi bir arada sistemler esasında çok mantıklı gibi gözüküyor. Bazen handikaplı olabiliyor, zorluğu da olabiliyor. Kullanmış olduğunuz yazılım, bilgisayar neyse çöktüğünde bütün donanımınız o anda gitmiş oluyor aslında. Diğer hani avantaj dezavantaj diye baktığınızda böyle bir handikap var. Fakat TriCaster'daki durum biraz da şu, özellikle hani bir Windows sistemle çalışıyor olmasına rağmen harici yazılım kuramıyorsunuz. Kurduğunuzda kabul etmiyor, sizi uyarıyor vesaire. Dolayısıyla hani yazılım donanım uyumsuzluğunu bu ölçüde bir parça ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Aslında TriCaster olsun ya da başka dijital yazılımlar olsun, çalıştırdığınız cihazı bir bilgisayar olarak görmemek. Yani başka markalar zikretmek gerekirse, yani işte A yazılımını çalıştırıyorsanız aslında o bilgisayar sadece o A yazılımını çalıştıran cihaz.
Çok doğru.
Başka işlerle beraber kullanıyorsanız her zaman bir riskiniz var esasında.
Şimdi tabii NewTek de bu tarafta önlem almaya çalışmış, sizin de dediğiniz gibi hiçbir başka yazılım yüklemeye izin vermeyerek kendi cihazın içine. Aslında dediğiniz çok doğru. Hangi yazılımı ya da bilgisayarı bir amaç için kullanıyorsanız özellikle canlı yayınlarda o kullanılan cihaz sadece o amaç için kullanılmalı. Çünkü o cihaz onun için optimize edilmiş ve halihazırda onun için hizmete açılmış diyebiliriz açıkçası. Peki Servet Bey, çok teşekkür ediyorum. Zamanımızın daraldığını görüyorum. Son olarak sizin bizi izleyenlere özel olarak aktarmak istediğiniz, söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesaj var mı diyeyim ya da bir son cümleniz var mı? Onu alabilir miyim?
Demin eklemeyi unuttum. İşte, Farcaster'ın sanal stüdyosu da hem Green Box yapmadaki, keylemekteki becerisi benim test ettiğim birkaç yazılıma göre biraz daha başarılı. Bu anlamda bize bir şey sağladı, kolaylık sağladı. Onun dışında bu tip cihazlar, bu tip yazılımlar esasında herkesin bir ölçüde ekonomik olarak ulaşabileceği ürünler haline gelmeye başladı. İnternet her ne kadar ülkemizde sıkıntılı olsa da upload ve download hızları ama yine de belli bir maliyeti göz önüne alıyorsanız yayıncılık yapmaya elverişli durumda. Dolayısıyla hem cihazların ekonomik olarak ulaşılabilir seviyede olması hem internetin efektif kullanılması sayesinde daha demokratik, daha rahat insanların seslerini duyurabilmeleri günümüzde mümkün hale gelmiş durumda.
Çok teşekkür ediyoruz Servet Bey. Yayınımıza katıldığınız için umarım ilerleyen zamanlarda tekrar tekrar bir araya geliriz. Bize yayınımıza verdiğiniz katkılardan dolayı tekrardan size ve Medyascope'a ve bütün ekibinize teşekkür ediyorum. Daha sonra tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teşekkürler.
Evet, yayınımız kaldığı yerden çok kısa bir aradan sonra devam edecek. Görüşmek üzere. Bir yere ayrılmayın, bizde kalın.